Merhaba arkadaşlar, ben Gürkan. Bugün sizlere Minecraft Skywars çekeceğim. Bugün yine tekim. Kuzenim gelemeyecek. Yani gelmeyecek. Onun evi birazcık uzakta. Neyse, bugün şarkı koymayayım dedim. Neyse başlayalım. Başlamasını bekleyelim. Arkadaşlar ben neyse, ne diyeceğimi unuttum. Neyse. Haydi gidelim. Bu siteye girmek için ben size bir tane video atacağım. Bundan sonra gelebilir. O yüzden bekleyin. Allah Allah Allah. Aç. Dur be. Şurada da vardı. Oo, demir bot alırım bir daha. Arkadaşlar Euro çekeceğim bir gün. İsterseniz yani like atarsanız belirtirsiniz. Anlayın. Hop. Dürzü. Ha dürzü. Dürzü. Lan oğlum onu kırana kadar ben giderim. Şimdi ortaya gidiyorum. Adamı öldüreyim. Ağzına sıçayım. Lan ama ağzına vurdum. Za. Ananı bana. Neyse. Belde atayım. Arkadaşlar hesap vereyim mi size? Hesap. Hesap hesap. Hesap. İsterseniz altta link vereceğim. Yani altta yazın, ben de sizi yazdırırım. Yazar yazar yazar. Arkadaşlar asla facecam kamera var ama hep ekrana bakacağım diye her zaman ölürüm. Yani ben asla alışamam. Yani abi çek falan demeyin. Öyle facecam asla gelmeyecek. Koş koş hemen ana. Gelmeyin lan. Şöyle. Yapıl. Nerede bu? Ya. Neyse. Belde at. Arkadaşlar ben nerede şeyde oturuyorum. De 44 evler diye. Gelirseniz gelin. Telefon numaramı ama sakın aramayın ha. Müsait olmayabilirim o yüzden.